Türkiye, güney sınırlarının hemen ötesinde Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde bölücü örgütün bir teröristan kurmasına asla izin vermeyecektir.
Y P G'nin seçim girişimine Ankara'dan tepki var. Ankara böyle bir girişimin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin iki yüz elli dört nolu kararını ihlali anlamına geleceğini söylüyor. Kararın en önemli yanı ise toprak bütünlüğüne vurgu yapması. iki bin on beşte kabul edilen kararın bazı maddeleri şu şekilde.
Tüm terörist grupların bu kararın dışında kalması, güvenilir, kapsayıcı ve mezhepsel olmayan bir yönetim oluşturulması, özgür ve adil seçimlerin yapılması, siyasi geçişin Suriye önderliğinde olması.
Diğer yandan Türkiye, Y P G yapılanmasını kendi güvenliği açısından tehdit olarak görüyor ve bu yapının Suriye'nin geleceğinde rol alamayacağını söylüyor. Suriye'nin kuzeydoğusundaki bu girişime en sert tepki Türkiye'den geldi. Türkiye, Y P G varlığını baştan beri tehdit olarak görüyor. Sınırdan uzak tutmak için tedbir alıyor. Ayrıca bu yapının Suriye'deki varlığına izin vermeyeceğini açıklıyor. Türkiye yaz aylarında Irak ve Suriye'ye yönelik hazırlıklarını sürdürüyor. Ankara kendi tedbirini alıyor. Hem Suriye hem de bölgede olabilecekler konusunda herkesi uyarıyor.
Türkiye sert tedbirler alacaktır. Şimdi bu sert tedbirleri bence kademelendirmek lazım. En uç noktada alınabilecek tedbir askeri bir müdahale. Öte yandan e, diplomatik bağlamda özellikle Amerika Birleşik Devletleri nezdinde yapılacak girişimler e, belki de e, ilk başvurulacak e, yöntem veya araç.
Hı hı.
Amerikalılar eğer ikna olmazsa e, belki düşük profilli, sınırlı güç kullanımıyla izah edilebilecek müdahaleler olabilir. Veya istihbarat örgütü bölge içerisinde farklı açılımlarda bulunabilir.
Hı hı.
Ama günün sonunda eğer seçim icra edilip Türkiye'nin kabullenemeyeceği bir siyasi resim ortaya çıkarsa tabii ki bir askeri müdahale Türkiye açısından e, mümkün.
Türkiye'nin tavrı tabii buradaki gelişmelere karşı çok sert. Yani Irak ve Suriye'de tek bir tampon bölgeyi oluşturmak istiyor aslında. Hem Kuzey Irak'taki hem de Kuzey Suriye'deki P K K ve Y P G olası hareketlerine karşı. Türkiye'nin şu andaki vurgusu milli güvenliğe karşı bir tehdit ama aynı zamanda komşularında toprak bütünlüğüne tehdit. Bu şu demek, yani biz Suriye'nin toprak bütünlüğünü de e, gözetiyoruz. Bu bizim için de önemli demek. Bu belli aşa- aşamalarda belki Suriye ile diyaloğu getirebilecek bir şey.
Türkiye'nin tepkisi neden olduğu açık. P K K gibi P Y D, P K K'nın bir parçası.
Türkiye Cumhuriyeti açısından ve benim de şahsen benim açımdan da P K K ve P Y D bir terör örgütü. Dolayısıyla onun atmış olduğu her adım bir illegal, gayrimeşru. Fakat e, e, bu sadece Türkiye için böyle değil. Farkındaysanız Amerika Birleşik Devletleri de dedi ki e, şu anda bunun için uygun koşullar oluşmuş değil.
Türkiye'nin e, Suriye'de birinci e, önceliği P K K, P Y D ile mücadele. E, bunun tabii askeri e, araçları söz konusu. Siyasi diplomatik yönden e, farklı aktörlerle yürütülen müzakerelerle bu soruna çözüm bulmaya çalışıyor. İlk aşamada kendi sınır güvenliğini, kendi e, yaşamsal e, e, güvenliğini e, oluşturabilmek, sağlayabilmek açısından e, sınırda, e, sınır ötesi askeri harekatlarla güvenli bölge oluşturup e, P K K'nın kendisine dönük bir tehdit oluşturmasını ortadan kaldırmaya çalışıyor. E, diğer taraftan da e, P Y D'nin kontrol ettiği geniş alanları ve burada oluşturduğu sivil idari yapıları da e, ortadan kaldırıp e, Suriye'nin toprak bütünlüğünün ve en önemlisi siyasi birliğinin korunması e, çabası içerisinde.